Merhaba arkadaşlar, bugün FIFA 22 kariyer modunda transfer kariyerlerine başlıyoruz. Şöyle, daha önce de bahsetmiştim aslında, okul yoğunluğundan dolayı en azından yaz dönemine kadar transfer kariyerleriyle idare edeceğiz. Galatasaray'la başlayacağız. Sonrasında diğer büyük kulüplerimizi de yapacağız. Zaten onları da yaptıktan sonra yaz gelmiş olur diye düşünüyorum. Tabi transfer kariyerlerimizde belli başlı kurallar olacak. Bu kurallar neler? Öncelikle bazı kurallar gerçeğe yakın olmalı diye düşünüyorum. Mesela 14 yabancı kuralını burada uygulayacağız. 8+3 burada olacak. Her sene 8+3 olarak devam edecek. Çünkü Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı istifa etti ve seneye hangi yabancı kuralıyla devam edileceği bence belli değil. Zaten kulüplerde en son sanki 8+3 devam etsin yönünde karar bildirmeye başladılar. Hepsi olmasa dahi. Ki bence yabancı kuralı serbest bırakılmalı. Biz ne zaman yabancı kuralı serbest bırakıldığında o zaman yurt dışına oyuncularımızı göndermeye başlamıştık. Şu an yurt dışında olan oyuncularımız hepsi yabancı kuralı olduğu dönemde gitti. Yani kimlerden bahsediyorum? Cengiz'den, Çağlar'dan, Zeki Çelik'ten, Yusuf Yazıcı'dan. Yani burada oynayabiliyorlar ve burada oynadıktan sonra yurt dışına gidebiliyorlar. Yetenekliyse, çalışıyorsa futbolcu. Bununla birlikte Türkiye'de şu ana kadar en pahalı yurt dışı satışı Cenk Tosun'du. Ben de onu baz alarak yaklaşık yani serbest kalma bedelini oradan alıp 25 milyon euro yaptım. Bütün futbolcularımızda 25 milyon euroluk serbest kalma bedeli olacak. Yani yurt dışına 25 milyon eurodan daha fazla bir fiyata oyuncu satamayacağız. Bu da gerçeğe bir tık daha yakın bir oyun deneyimi bize sunacak. Katı transfer olacak ama serbest kalma bedelleri olunca katı transfer olsa dahi yani yabancı bir takım gelip transfer edebiliyor. Onları engelleyeceğim. Onların önüne geçebileceğim. Onu ayarlayacağız. Yeni transferlerde özellikle. Yani bugün ilk dönemde hani satış ihtimali olan bence tek futbolcu bizim engelleyemeyeceğimiz Marcao'dur. Onun kendi değeri zaten 18.500, serbest kalma bedeli 25 milyon euro olduğu için o satılabilir. Ayrıca Galatasaray'ın yeni gözdesi Beknaz Almazbekov'u oyuna ekledim. 60 genle başlıyor o da. 16 yaşında Kırgız futbolcu. Şöyle bir durum var aslında. Normalde Galatasaray'ın yabancı sayısı 14. Beknaz'ı ekleyince tabi Beknaz Türk statüsünde sanırım şu an için yok. Varsa da yorumlarda belirtebilirsiniz. Tam olarak emin değilim. O yüzden bu senelik 14 yabancı kuralında Beknaz kaynaklı bir istisna yapacağız. Yani Beknaz'ı yabancı olarak sayacaksak ki muhtemelen sayacağız, 15 yabancı olacak. Ki şöyle bir durum da var. Pulgar'ı zaten Galatasaray neredeyse oynatmıyor. Gerekirse Pulgar'ı kulübüne yollarız. Ama ben bu sene 15 yabancıyla geçirip satış olmazsa önümüzdeki sene itibariyle hani 14'e döneriz diye düşünüyorum. Hani çok genç bir oyuncu. Belki de kiralarız oynasın diye. O da bir seçenek elimizde. Galatasaray'ın son açıklanan mali yapısı ve mali durumu, mali şartları bize gösteriyor ki Özellikle altını çiziyorum. Net borcu yaklaşık 160 milyon euro civarındaymış. Muhtemelen borcu daha yüksek ama işte alacak vereceklerini hesaplayıp net borcuna döktüklerinde 160 milyon euro çıkıyor. Tabi hani tüm borcundan bahsediliyor. Bazen bunun içine dernek borçlarını eklemiyorlar. Daha öncesinde baktığımda hani 300 milyon eurolara yakın bir borcu olduğu görünüyordu. Hani o net borcu değil miydi acaba diye soru işareti var kafamda. Onu baz alarak, yani son açıklanan haberi baz alarak 160 milyon euroluk bir borçla başlayacağız. Yani gerçekçi bir borç. Son dönemde zaten birçok Rebuild'da ve kariyer modunda buna benzer içerikler yapmıştım. Transfer kariyerinde de borç olacak. Zaten futbol menajer oynayanlar çok yakından bilir. Yani Türk kulüplerinde ne zaman başlasanız bir borçla kulübü idare etmeye çalışırsınız. Ben de FIFA'da son dönemde yaptığım en önemli şey borç ve borç ödemek. Tabii her sene yani mevcuttaki transfer bütçesini borca aktaracağız. Daha sonrasında kendi çapımızda al-sat kuralını devreye sokacağız. Yani sattığımız kadar oyuncu alabileceğiz bir nebze. Çünkü borcun ödenmesi gerekiyor ve her sene başında gelen gelirin doğrudan borca gitmesi çok mantıklı bir seçenek. Bu sene başı gelirleri de zaten sponsorluklardan, başarıdan, yayın haklarından birçok yerden geldiği için burayı gönül rahatlığıyla borca ödeyebiliriz. Öyle de başlayacağız. 29 milyon euroyu sıfırlıyoruz. Şöyle transfer bütçesi ve maaş bütçesi artık sıfır. Ayrıca şunu da söyleyeyim. Transfer kariyeri olduğu için sadece önemli maçları oynayacağız. Diğer maçları birlikte simüle ede ede geçeceğiz. Yani hızlı bir kariyer olmasını umuyorum. Bu arada kendim de eşofmanlı reis olarak tanıtabilirim. Bugün eşofmanlarla takım yöneteceğim. Şimdi kurallardan bahsettik. Artık videoya net olarak geçme zamanı. Like atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ayrıca bildirim zillerini açmanız da çok önemli. Ben ne zaman video atarsam o zaman videolardan haberdar olabilirsiniz dedim. Başlıyoruz. Şimdi 4-1-4-1'i oynayacağız. Galatasaray'ın mevcuttaki dizilişini. Belki yapılsa yapılsa orta sahalardan biri ofansif orta saha yapılabilir ama ilk dönem için geçerli mi bu? Yok. Şu an için bu kalabilir. Defansif tarzımız dengeli. Hücumumuz yavaş oyun kur ve topa sahip olma şeklinde ilerleyecek. İşte genel talimatlarımız şu şekilde oyuncuları geçtiğimde. Zaten birçoğunu değiştirmedim. Birçoğu vardı. Ufak tefek değişikliklerle sistemi ayarladım diyebiliriz. Transfer yapacağız. Oyuncu da göndereceğiz hatta. Yani ilk sene için bence ödenebilecek kadar borçta ödediğimizi düşünüyorum. O yüzden bir bakalım. Erick Pulgar'ı da düşünüyorum. Acaba göndersem mi göndermesem mi? Bu kafamdaki en önemli soru işaretlerinden biri. Arda sezon sonunda futbolu bırakıyor. Feghouli ve Ryan Babel'le devam etmeyeceğiz ama bu sene kalmalarını istiyorum. Yani bir sene kalabilirler. Zaten değerleri de çok olmadığı için. Belki önümüzdeki süreçte kontratta uzatabiliriz. Barış Alper Yılmaz'ı kiralık listesine ekledim. Kiralık olarak gönderebilirsek çok iyi olacak. Morusan'ı 7 hafta sonra sağ orta sahaya çekeceğim.
Hani Morutan diye okumuyorlar, onu da belirteyim şimdiden. Yani Morusan deyince de bir tuhaf oluyor ama şu T'nin altındaki çizgiden dolayı muhtemelen. Şimdiden takımdaki antrenman planlarını da göstereyim, onları da ayarladım. Yani bu sene gelişimleri maksimum seviyesinde tutmaya çalışacağım. Düşüşler de olacak. Özellikle Muslera, Gomis gibi isimlerde düşüş görünüyor. Şimdilik transfer listesini ayarladım. 3 tane futbolcu kiralanacak. Omar'ı da göndereceğim. Ya sağ bekte 2 tane yabancı oyuncu olması biraz fazla lüks gibi. PSV'den de 4 milyon euroluk bir teklif geldi. 4.950'ye kadar çıkabiliyormuş. Mevcutta da zaten herhangi bir bütçemiz olmadığı için 4.9'a PSV ile anlaşarak başlıyoruz. Bir yandan Marcao'yu çok yakından takip ediyorum. Yani şimdi de gidebilir, devre arası da gidebilir, gitmeyebilir. Her yönden <laughs> takip etmek lazım oyuncuyu. Bu arada genç takımı sıfırladım. Yani altyapıyı beraber kuracağız. Adnan Kartal'la beraber oyuncu izleme sistemindeki yetenek avcımız. 9 aylığına Türkiye'ye gönderiyorum. Transfer bütçemiz bu kadar Omar sonrasında. Şimdi ilk yapacağımız şey bir tane genç oyuncuyla başlayacağız. Yani satın alma opsiyonuyla kiralamak istiyorum. Çünkü şu an için satın alınmıyor. Kulübüne yeni eklenildiği için diyebiliriz. Göktan Gürpüz'ü Galatasaray'a katmak istiyorum. Satıştan payı kaldırdık. 610 bin euro, 890 bin euro oldu. Sorun değil. Altay'ın genç yıldızını alacağız. Kazımcan Karataş bundan sonra Galatasaray forması giyecek. 900 bin euroya kulübüyle anlaştık. Bakalım Göktan gelecek mi? Ben kiralık olarak gelmesini isterim. Oynatırız ara ara. Ama Göktan Gürpüz reddedildi. Ya şaka gibi ya. 59'luk oyuncuyu alamadık. Bu arada Kazımcan'ı sol orta sahaya çekme çalışmalarım başladı. Barış Alper Yılmaz için Norwich City'den satın alma opsiyonuyla kiralama teklifi var. Yani normal ve bir yıllık istediğim şey. Satın alma opsiyonu olmasın. Taylan için Angers'ten teklif geldi. Yani Taylan bu yaştan sonra FIFA bazında konuşursak çok gelişebilecek bir futbolcu değil. 4 milyon euroluk bir teklif var. Yani Taylan'ı satarsak orada ne yapabiliriz diye düşünüyorum. Çünkü bir yandan 8+3'ü de düşünmem lazım. Ya, Türk oyuncuları birazcık daha zor satacağız gibi. O yüzden reddediyorum. Ben takımda normalde kiralık oyuncu sevmem. Yani Pulgar'ı gönderiyorum abi. Kiralanmasına son veriyorum. Yine şöyle bir şey yapmam lazım. 4 tane forvetimiz var. Bir tanesi gitmek zorunda. Gomis bir sene minimum oynayacak bu kulüpte. Halil Dervişoğlu'nu kiralık olduğu için göndermek istemiyorum açıkçası. Mustafa Muhammed şu an için gidecek. Tabii ki hepsi gelişmeye açık oyuncular ama bugün Beknaz'la ilgileniyorum ben. Yoksa Mustafa Muhammed'in de ne kadar fazla yükseldiğini biliyorum genel anlamında. Fernando Muslera'ya teklif var. Balogun'u veriyorlarmış. Böyle bir teklif olabilir mi Rangers? Barış Alper için bir yıl tamam. Bu arada haberlerde dikkatimi çekti. 2021 yılının dikkat çeken defans oyuncularının hepsi Liverpool'dan. Müthiş ayarlamışlar. Emre Kılınç'a teklif var. Ya Emre de iyi oyuncu ama biraz sanki burada Gelişebilirlik faktörü daha ön planda olacak. Emre'yi göndermeyi deneyeceğim. 3-350. Anlaştık. Bir de sağ orta sahada Morutan'ı oynatmayı düşünüyorum. Bu da bir gerçek. Barış Alper gitti. Marcao'ya ilk teklif geldi. Bir tane defans orta saha veriyorlar. Üstüne para. Yani 25 milyon euroyu vermemeleri iyi oldu diyebiliriz. Şu an için bu transfer döneminde Marcao'nun yerine oyuncu aramak bilmiyorum. Muslera şimdiden 79'a düştü. Atletico Gakpo'yu almış. Bir yandan sağ tarafta sürekli transfer haberleri geliyor. Ve Emre Kılınç reddedildi. Daha doğrusu Emre Kılınç reddetti. Peki neden? Maaşından dolayı. Evet, 11'imiz bu şekilde. Berkan Taylan ve Kerem Aktürkoğlu üçlüsü var Türklerden. Yedeklerimiz şu an böyle. Kadro dışımız da bu şekilde. Tabi bu değişecek. Maçtan maça değişebilir. Gomis de 76'ya düştü. Çok erken yine. Oyuna daha yeni başladık. Biraz bekleseydiniz keşke. Giresun deplasmanındayız. Ve galibiyetle başlıyoruz. Gomis ve Kerem. Bu arada Morutan sağ orta saha. Ama herhangi bir gen artışı olmadı. Oo, Rıdvan Yılmaz Chelsea'ye gitmiş. Hem de bedavaya. Yani neredeyse bedavaydı. Hafta 2 Galatasaray Hatay Spor'la oynuyor. Hatay mağlubiyetle başlamış. Biz yine aynı kadro bugün de bu maçta da. Ve 2-0'lık galibiyeti aldık. Bir yandan Beknaz'ı da kiralık olarak gönderebilir miyim düşüncem var. Mustafa Muhammed şimdiden 75 olduğu için transferinden vazgeçmiş olabilirim. Her geçen gün işler değişiyor. Eski Galatasaraylı Fernando da Inter'e gitti. Muslera yeniden 80'e çıktı. Bu arada çok ilginç bir şey var. Yani çok zor. Açık konuşayım. Kendisi yeni transfer olmuş Cagliari'ye. Ama Cagliari kiralık olarak verebiliyor. Yani en azından bu seçenek açık. Deneyeceğim gelirse. Fabregas. Bu arada oldu, evet. Çok gerçekten şu ana kadar en ilginç transferlerden biri. Ve pas oyunumuza doğrudan katkı verecek bir oyuncu geldi. Fabregas bir yıllığına Galatasaray'da. Bu arada Beknaz için El Şabab'dan satın alma opsiyonuyla kiralama teklifi var. Abi Beknaz'ı oynatırız ya. Kazımcan'da pozisyon değişikliği varmış. O artık sol orta saha oldu. Yani Fabregas müthiş bir transfer. Müthiş bir kiralama daha doğrusu. İlk gelen oyunculara bakalım. Can Çakmak aslında altyapıya alınabilir. Diğerleri çok da yetenekli görünmüyor. Kendisi sağ kanat bekiymiş. Buradan sağ beke çekeceğim onu ilk etapta. Aslında sağ orta saha falan da oynar gibi duruyor. Hatta sağ orta saha daha kolay oynuyormuş adam. 2 haftada çevriliyormuş. Defansı o kadar iyi değil. O yüzden Can sağ orta saha olacak. Hafta 3 Kasımpaşa Galatasaray maçındayız. Bugün 3 tane Türk'ümüz Taylan, Kerem ve Halil Dervişoğlu. Beknaz forvette başlıyor. Muhtemelen ikinci yarı Forvet değişimi olur derken Kerem ve Morutan golleri atan oyuncular. Şimdi geldik transferde son 10 saat. Bakalım Galatasaray yeni bir futbolcu alacak mı? Feghouli gidebilir yabancı sayısından dolayı. Bu arada Mustafa Muhammed'i kiralayacağız. Southampton 2 yıllığına kiralamak istiyor. Olabilir. 4 tane forvetimiz var ve hepsini birden oynatabileceğimi ben zannetmiyorum. Evet, Mustafa Muhammed kiralık olarak verildi. Güzel bir haber. Sofyan Feghouli de Colon de Santa Fe istiyor. 3800. Bu da tamam. Son bir saat kala gitmesi çok muhtemel. Belki de bir tane oyuncu alacağız Feghouli sonrasında. Beknaz'a bir yıllık kiralama teklifi geldi. Ponferradina'dan İspanya 2 olması lazım. Ya Beknaz benim elimde gelişmeli. Öyle söyleyeyim. Kiralık olarak gönderdiğimde gelişip gelişmeyeceğini tahmin etmek güç. O yüzden ben şunu engelliyorum. Emre Kılınç'a bir teklif daha var ama bu teklifi de saatten dolayı kabul etsek de gideceğini düşünmüyorum. 2 saat kaldı çünkü. Ve Marcao'nun serbest kalma bedelini kullandılar ama alamayacaklar. Bir saat kaldı. O değil, Feghouli gitmedi. Feghouli elimizde kaldı. Yani bir saat kaldı. Bu üçü de gitmeyecek. Ve Galatasaray'da bence ilk transfer dönemi için transfer bitti. Yani kimsenin gideceğini düşünmüyorum bir saatte. Genellikle kimse gitmiyor. Ve öyle de oldu. Gelen teklifler bomboş. Zaten son bir saat Marcao'yu kaybetsek herhalde sinir krizi geçirirdim. Yerine oyuncu alamasak filan. Kadro hazır. Kadro böyle oynayacak gibi genellikle. Elimizde de biraz transfer bütçesi var. Belki devre arasında harcarız. Ve bugünün ilk oynayacağımız maçı bu arada Avrupa Ligi'nde grup da belli oldu ve grupta farklı bir takım var. Son güncelleme ile beraber Rus kulüplerini kaldırdılar diye biliyorum. Onun yerine E grubunda farklı olarak Sion var bir tek. Bizim işimize geldi gibi. Feghouli'ye yine teklif var. Yani devre arası belki gidebilir. Ben bunu kabul edeceğim. Bakalım. Bu arada bilmeyenleriniz için de söyleyeyim. Seçkinde oynuyorum. Yani oyunun en zor zorluk derecesi. Bakıyorum. Beknaz'ı oynatacağım. Evet, bugün öyle başlayacağız. Sonra Gomis'i alacağım oyuna. Ya da tam tersi de olabilir. İkinci yarı Beknaz girebilir oyuna. Daha doğrusu bu. Fabregas'ı görmüş olacağız. Trabzon deplasmanında maç başladı. Visca getiriyor sağ taraftan. Visca çekti. Visca ortaladı. Kouassi attı. Çok boş. Bomboş orada. Yani kim kaçırdı diyeceğim adamını. Kimse tutmuyormuş ki Kouassi'yi. Hani birine kaçırmış olmasını beklerdim. Ama birinin tutmaması daha büyük problem. Cicaldau sağ tarafta Halil Dervişoğlu var. Halil götürüyor. Halil ortaladı. Perez. Dorukhan iyi pas. Visca boş. Edin Visca geçti. Canini, Visca. Şimdi vuruş geldi Muslera.
Maça kötü başladık. Uzun zamandır da oynamıyorum ya. Ha bir de güncelleme ile birlikte biraz dinamikler değişmiş. Perez ortayı yaptı. Nelson, Canini bir anda boşta kaldı ama top bizde. Kontra atak şansı. Taylan götürüyor hala topu. Taylan Gomis'in önüne. Bafetimbi Gomis, Uğurcan. Döndük Taylan. Kerem'e. Kerem Aktürkoğlu. Kerem çekti. Kerem vuramadı Perez. Çıkaldı o. Şimdi Gomis'in koşu yoluna. Etkili gelebilir miyiz? Gomis. Cicaldau. Fabregas. İyi top attı. Kerem vurdu Uğurcan'ın üstüne. Fabregas. Şimdi Taylan. Tekrar Morutan aldı. Morutan. Bafetimbi Gomis'e. Gomis vurdu. El var. Penaltı. Vitor Hugo'nun eline çarptı. Bir daha izliyoruz pozisyonu. Ve net el. <laughs> %1000 penaltı. Hadi Bafetimbi Gomis geliyor. Gomis vuruş 1-1. Beraberlik geldi. Gomis attı. Bu çok iyi oldu. Sol tarafta bomboş bir alan var. Morutan şimdi Kerem Aktürkoğlu'na. Kerem getiriyor. Kerem vurdu Uğurcan yine. Kwasi. Kwasi çekti, pası verdi. Muslera. Dönen top yine Muslera. Prime Muslera gibi oynadı orada. Bakasetas ortaladı. Ters bir vuruş, korner. Morutan'ın oynadı. Önünde boş bir alan var. Attı önüne topu. Arkadan da Kerem gidiyor. Kerem. Aa, Morutan ne yaptı topa? Bafetimbi Gomis, Vitor Hugo. Ronsen çekti. Abdülkadir Ömür, Hamşik, offside. Yine Muslera yalnız müthiş çıkardı. Kerem Aktürkoğlu. Git dedik ona. Ryan Babel aldı. Babel. Babel şimdi Morutan yetişemedi. Halil Dervişoğlu. Şimdi sağ tarafta Halil Dervişoğlu. Bayağı zorlandı derken geçti. Halil ortaya döndü. Gomis. Gomis sol tarafta Kerem var. Kerem Aktürkoğlu. Asist Bafetimbi Gomis, gol Kerem. 2-1 öndeyiz. Bu sefer attı. Yalnız pas da çok kaliteliydi Gomis'ten. Şurada zaten önüne aldığı an kaleci ve oyuncu gitti. Evet, Gomis asistini yaptı. Oyundan çıkıyor. Beknaz oyunda. Maç bitti. 2-1'lik galibiyeti alıyoruz. 3 puan bizim. Geriden geldik, kazandık. Eşofmanlı Reis galibiyeti kutluyor. Yani maçın istatistiklerine baktığımızda çok dengeli bir maçtı. Atan aldı. Bizim altyapıdaki oyuncunun pozisyon değişikliği tamam. Can Çakmak. O artık 61. Müthiş bir oyuncu bulmuş olabiliriz. Şimdi önümüzde 4 tane maç var. Sion maçını bu arada yani yenebileceğimizi düşünüyorum. Sion maçını simüle edeceğim.
Diğer maçları Avrupa Ligi'nde oynarız. Ama bu maç tam simüle etmeli ve forvet değişecek. Tabii ki Gomis oynayacak. Babel sağ tarafta oynayacak. Birkaç değişiklikle yolumuza devam ediyoruz diyebiliriz. Hadi 3 puanla başlangıç. Hadi 5-0. Neden oynamadığımızı bize gösterdi. Müthiş bir galibiyet. Takımı tebrik ediyorum. Harikalar. Şimdi döndük lige. Alanyaspor maçımız var. Ara ara Cicaldau yerine Morutan'ı orada oynatacağım. Beknaz bugün 11'de başlayacak. Onu da ara ara 11'de oynatıyorum ki gelişiminde sıkıntı yaşamasın. 1-0'lık galibiyeti aldık. Zaten genellikle 60'tan sonra filan Gomis oyuna giriyor. 5'te 5'te başladık. Bir de üstüne Avrupa Ligi'nde 1'de 1'le başlayınca bu arada Feghouli hepsini reddetmeye devam ediyor. Hafta 6 Kayserispor Galatasaray. Kadro aynı. Cicaldau 11'e döndü. 2-0'lık galibiyeti aldık. Hafta 7 Göztepe ile oynuyoruz ve 7'de 7 olur mu? Biraz yorgunluk da varmış ama. 4-1'lik galibiyet. İşte bu kadar. 7'de 7 ile başladık. Ve sıra geldi Avrupa Ligi'nde Marsilya maçına. Onlar da galibiyetle başlamış. Yine Gomis'le başlayıp sonrasında Beknaz oyuna girebilir. Bugün Feghouli yedek kulübesinde, Berkan yedek kulübesinde olacak. Bu arada Fabregas'ta yorgunluk var. Muhtemelen ikinci yarı oyundan alırız diye düşünüyorum. Formalar güzel gözüküyor. Hadi başlayalım. Bu maçı da yenersek bu bölümü tamamen galibiyetle bırakacağız. Van Aanholt Kerem'le oynadı. Kerem. Kerem Aktürkoğlu güzel geçti. Kerem Aktürkoğlu şimdi Gomis'le oynadı. Gomis, Kerem çok iyi oynadılar. Kerem Aktürkoğlu karşı karşıya golle başlıyoruz. Fransa'da şok var. Marsilya adına. Açıkçası ilk pozisyonda ben o pası Van Aanholt'a attım. Gitti Gomis'e attı ama sonrasında müthiş bir koşu yaptı. Cicaldau. Pası verdi. Fabregas. Bafetimbi Gomis. Gelişine vurdu, out. Gomis. APG'ye Sacha Boey gitti aldı. Feghouli. Pası verdi Cicaldau. Cicaldau'dan Gomis'e. Gomis döndü mü? Hayır. Bazı pozisyonlarda çok ağır kalıyor. Guendouzi. Dieng. Etkili geldiler. Van Aanholt. Best müdahale geldi. Birazcık daha hareketlenin dedi aslında. Taylan, Kerem, Fabregas, Gomis. Etkili paslar. Cicaldau. Şimdi Gomis aldı. Gomis vurdu. Korner. Rongi'ye ortaya döndü Guendouzi. Şimdi pas. G'ye vurdu Muslera. İyi çıkardı. Feghouli ile oynadık. Sofyan Feghouli. Feghouli Cicaldau. Pas Kerem Aktürkoğlu'ndan Fabregas'a. Fabregas vuruş geldi. Fabregas. Müthiş bir gol attı. İşte Fabregas gibi oyuncular bunu yapabilir. Yaşı kaç olursa olsun. Fabregas.
Muazzam ötesi. Konrad getiriyor. Nelson. Hocam hiçbir şey yok. Adam <laughs> 100 takla attı orada. Bu ne? Taylan. Adam sakatlandı bir daha. Böyle bir şey olabilir mi? <laughs> Adam yalandan takla atmıyormuş demek ki. Cengiz aldı tekrar. Cengiz pasını verdi. Guendouzi vuruş. Muslera. Guendouzi orta geldi. Fabregas. Şimdi Lirola. Cengiz vurdu. Cengiz attı. Şurada çıkarken top kaybı. Cengiz hatayı affetmedi. Kerem Aktürkoğlu. Cicaldau. Cicaldau. Önünde bir anda boş alan yarattı. Cicaldau. Out. Cicaldau. Sağ tarafa Feghouli'ye iyi oynadı. Feghouli. Sofyan Feghouli getiriyor. Feghouli verdi. Fabregas. Kerem Aktürkoğlu. Gomis karşı karşıya. Bafetimbi Gomis. 3-1 oldu. Yine iyi organizasyonlardan biri. Ve Gomis affetmedi. Golden sonra 3 oyuncu birden değişiyor. Beknaz oyunda, Morutan oyunda ve Ryan Babel. Milik. Van Aanholt son anda. Bu arada sahalarda ender rastlanılacak olaylardan birini yaşıyoruz, penaltı. Of. Evet, Muslera vurdu. Bizim Nelson'a çarptı. Nelson'dan seken top Marcao'nun eline geldi. Hadi bakalım. Cengiz Ünder 3-2. Şaka gibi gol yedik, bir şey diyemiyorum yani. Sadece bu gole gülünür. Taylan vurdu. Taylan direkten döndü. Pası verdi Taylan. Taylan. Beknaz kaçtı. Beknaz. Penaltı dedi hakem. Abi bugün penaltılar günü. Bugün elle herkes oynuyor. Bakıyorum. Adam böyle vurmuş topa. Çok normal. Onun gol atmasını istiyorum. Beknaz topun başında. Beknaz 4-2. Attı golünü. Gol sevincini de yapıyor. İşte bu kadar. Yeniden fark 2. Bir kontra şansı son dakikalarda. Cicaldau. Morutan'ı koşu yoluna. Morutan aldı önüne. Morutan baktı arkadaşlarına. Morutan. Morutan geçemedi. Morutan hala topunda. Morutan verdi Babel'e. Ryan Babel. Pau Lopez. Bitti. 4-2 kazanıyoruz. Bir 3 puan daha. Ama şimdi Avrupa Ligi'nde takır takır oynadık, onu söyleyebilirim. Trabzon maçı neyse alışma maçı denilebilir. Sanki bana son güncelleme şey gibi geldi. Oyunu FIFA 23'e hazırlıyorlar gibi. Yavaş yavaş. Evet, burada bırakıyoruz. Süper Lig'de 7'de 7 yaptık. Avrupa Ligi'nde 2'de 2 yaptık. Toplamda 9'da 9'luk efsanevi bir başlangıç. Krallıklara bakalım. Kouassi şu an Trabzon'dan lider. Kerem 6, Gomis 7 bizden. Asist krallığında Bafetimbi Gomis 6. 2 asistle. Gol yemeyen maç sayısında 7 maçın 4'ünde gol yemeyen 2 kaleci var. Altay ve Muslera. Yandan Avrupa Ligi'ne de bakıyorum. Gomis burada ikinciymiş gol krallığında. Asist krallığında Kerem birinci. Süper başlangıç. Takımın genel istatistiklerini de göstereyim. Beknaz bu arada ilk golünü attı. O da önemli bir başlangıç yaptı diyebiliriz. Şu an Kerem ve Gomis çok iyi. Van Aanholt da acayip başlangıç yaptı sol bekten. Morutan da etkili oynuyor. Yani Morutan'ı daha fazla oyuna katmamız gerekiyor diye hissediyorum. Fabregas da bu arada ilk golünü atmış ve müthiş bir gol attı. Onu da söylemek gerekiyor. Evet, ilk bölümün sonuna geldik. Like atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni bölümde görüşürüz. Hoşçakalın.